Sezon başında transfer sihirbazlığı dinledik. Transferlerde harika işler yaptı dedik. Galatasaray kazanıyor ama bunları kazanırken söylemek lazım. Galatasaray'ın futbolu keyif vermiyor. Çok net futbolu keyif vermiyor. Beşiktaş maçı. Rakibiniz 10 kişi. Maç berabere. Orada Amiro penaltıyı yaptırmazsa maç berabere bitiyor. Futbol olarak ne izledik? Hiçbir şey. Bir Bayern Münih maçı var. O da bütün futbolcuların Bayern Münih dünya devi olduğu için, Avrupa'nın en önemli kulüplerinden olduğu için, Şampiyonlar Ligi'nin favori ikinci ya da üçüncü takımı olduğu için ki ikinci takımı Real Madrid, Bayern Münih, bunlar hem bütçe olarak hem tecrübe olarak çok üst düzey. Teknik direktörler de keza aynı şekilde. Orada müthiş bir futbol oynadınız. Ama o futbolu ligde bir türlü yansıtamadınız. O futbolun karşılığı da mağlubiyet oldu. Ben beraberlik bile olmuş olsa çok farklı olurdu. Yani sezon başı dinlediğimiz o sosyal medyada olsun, bizim yorumcu arkadaşlarımız, abilerimiz olsun, transfer alkışlayanlar bugün transferde bir şeylerin yanlış olduğunu söylüyor. Ben o gün de söylemiştim. Galatasaray sol bek konusunda büyük sıkıntı yaşıyor. Devre arası gelmeden o 5 maçı gerekirse oynatmazsınız. Opsiyonu devreye sokmazsınız. Allah'tan bakan bu da yok bir opsiyon. Diğer oyuncularda da yok. Belki Hakim Ziyech'in performansa göre sözleşme yapmış olabilir. Ben devre arasında çok hareketli geçeceğini inanıyorum. Yani bir sol bek, bir tane forvet, bir tane 6 numara, belki Sergio'ya giderse 28 numara, Ndombele giderse. Yani sezon başı kadar bir devre arası transferinde bir şey bekliyorum, hareket bekliyorum. Belki de devre arasının en hızlı takımlarından bir tanesi Galatasaray olur. Fenerbahçe zaten kadrosu iyi ve iyi de gidiyorlar. Oturmuş bir kadrosu var. Beşiktaş'ta biraz hareket olur. Çünkü orada başkanlık seçimi vesaire olacak. Ama Galatasaray'ın transfer dönemi Ocak ayında hakikaten gidenler ve gelenler açısından çok etkili olacaktır. Çünkü o süreçte takımda hem liderse Şampiyonlar Ligi'ndeki durumu nerede olacak? İkinci mi, üçüncü mü? Orası da çok önemli. Çünkü burada Bayern Münih'i orada puan almak çok zor. Ama Manchester'ı burada yenme şansınız var. Manchester'ı yenersen zaten gruptan ikinci çıkma olasılığı çok çok yüksek olur. O zaman getirin derim ki tamam, Galatasaray gruptan çıktı Manchester'ı yenmesi halinde. Ama kadro açısından da baktığım zaman yavaş yavaş sezon sonunda değil Ocak ayındaki o planlamaya başlamak lazım. Bir numaraya da yine sol beki koymak lazım. Bir senedir bir numarada sol bek olmalı diye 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 ben yani hakikaten ne oldu desem bilmiyorum. Şu anda yönetim o sol bek sorununu çözmesi lazım. Ardından 8 numara, 6 numara, forvet bunların hepsi olur ama sol bek bulmak kolay değil.
Şimdi bir izleyicimiz de demiş ki Muslera yaşlandı, Iñaki Peña gelmeli. Muslera eskisi kadar iyi değil demiş. Ben de bunu size yöneltmiş olayım.
Yani Muslera 2 yıl daha kalmak istiyor. Bunu her fırsatta dile getiriyorum. Takım arkadaşlarına, yakın çevresine, Türkiye'yi çok sevdiğini, burada futbol hayatını noktalamak istediğini, belki son senesinde ülkesi Uruguay'a gidip başladığı yerde bırakmak isteyebilir.
Yani şimdi bakıyorum Muslera'yı ne kadar eleştirsek de her an size maç kurtarabiliyor. Her an size maçı çevirebiliyor. Bir kurtarışı nasıl ki Icardi atacağı bir golle takımını ön plana çıkarıp 3 puana sahip oluyorsa Muslera da buna sahip olabiliyor. 2011 geldi ilk günü hatırlıyorum. İnternasyonel'de oynayan o dönemde bir 28-30 yaşında bir kaleci vardı Brezilyalı. Onu istiyorlardı Fatih Hoca. Ünal Aysal yönetiminde o zaman Muslera'yı isteyenler ne kadar haklı çıktığını söyleyelim. Ali Gürsoy, Bülent abi o zaman Ünal Aysal ekibiydi. Şimdi burada Galatasaray'da Muslera isterse kalabilir. Muslera gerçekten çok Galatasaray taraftarının sevdiği bir isim. Hani kalabilir derken Muslera ben Galatasaray'da kalmak istiyorum. Mevcut yönetimde hayır seni istemiyoruz diyebilir mi? Bilmiyorum. Okan Hoca istemiyoruz diyebilir mi? Bilmiyorum. Çünkü nasıl Icardi elini kaldırıp ben çıkmıyorum dediği sürece çıkamıyorsa Icardi gelmeden önce bu takımın bir numarası Muslera'ydı. Şu anda Icardi 2 numarada Muslera düştü. Ben Muslera konusunda evet izleyicimizle aynı fikirdeyim. Artık değişim zamanı. Iñaki Peña olur mu? Bence daha iyi bir kaleci olması lazım. Çünkü Muslera çok formda gelmişti Galatasaray Lazio'dan gelirken. Çok hazır geldi. Çok kısa sürede çok iyi işler yaptı ve su hala devam ettiriyor. Yani bunu sezon sonunda bitecekse devre arasında o kaleciyi de bulmak lazım. Iñaki Peña ya da bir başkası. Günay Güvenç geçici çözüm olur. Ama Galatasaray'ın yıllardır yabancı kaleci konusunda çok büyük sıkıntılar yaşamıyor. Bakalım şöyle geriye doğru. Simovic'lerle başlamıştı. Simovic, Mondragon, Taffarel, Muslera böyle devam ediyor. Gelen en az 10 yıl kalıyordu. Bundan sonra kaleci de ben böyle olacağını düşünüyorum. İyi bir kaleci bulması halinde belki gelen kaleci de bir 10 yıl kaleyi korur. Bu Iñaki Peña olursa da ben hayır demem. Çünkü Iñaki Peña da Galatasaray'ı biliyor. Muslera'nın yokluğunda da çok iyi işler yapmıştı çünkü.
Evet, artık yavaş yavaş sona doğru gelirken de şimdi maç içerisinde tartışmalı pozisyonlar vardı ki bizim hemen hemen her sezon yoğunlukla konuştuğumuz şeylerden bir tanesi bu. İlhan Palut'un da Okan Buruk'un da açıklamaları vardı bu konuyla alakalı. İki taraf da anlıyorum ki hakemden muzdarip. İkisi de eleştirdi, memnun olmadığını söyledi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Abdülkerim pozisyonu var. Çok fazla tartışılan sosyal medyada. Neler söylersiniz?
Şimdi bu tartışma konusu bitmek bilmeyecek. İkinci haftaydı başladı. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor, hatta diğer Anadolu takımları. Biz şimdi Galatasaray cephesinden bakıyoruz. Çaykur Rizespor cephesi İlhan Palut'un dışında yönetici akşam başkan yardımcısı da Hasan Bey'di galiba. A-Spor'a bağlandı. Hakeme çok fazla serzenişte bulundu. Genç oyuncuların hakkını yendiğini ifade etti. Abdülkerim Bardakçı'nın pozisyonunu birçok hakem hocası, birçok yeni hakemliği bırakmış hocalar, Erman Hoca, Ahmet Hoca, ben maçı izlerken de çok hafif buldum. Yani faul olacağını düşünmedim. Ama hakemin zaman zaman bazı sertliklere de müsamaha gösterdiğini. Maçın başında daha 5. dakikaydı ya da 6. dakikaydı. Sacha Boey'a yapılan, Sacha Boey'un arkadan çok küçük bir müdahalesi vardı.
Hı hı.
Yani faul vermesem bile niye diyebileceğimiz bir pozisyonda sarı kart verdi. Hakemin maç içinde bir iki tane böyle tartışmalı pozisyonu var ama çok ağır tartışılacak bir maç ben görmüyorum. Daha ağır tartışılacak maçlar vardı. Galatasaray iyi oynamadan kazandığı bir maç hak etti mi dersem, yani burasına bir şey yorumlamam ama iyi oynamadan kazandığı bir maç diyebilirim. Çaykur Spor çok iyi mücadele etti. İlhan Hoca'yı tebrik ediyorum. Genç oyunculara şans verdi. Rize Galatasaray maçları çok sert geçiyor. Tartışmalı geçiyor. Şöyle bir bakalım geçmişte Cagney'in pozisyonu, Emre'nin Akbaba'nın sakatlığı, Muslera'nın iki kez sakatlığı. Yani maç öncesinde maç sonunda tartışmalar hep böyle uzun zamandır geçiyor. Aşağı yukarı bir 7-8 senedir son haftalarda Galatasaray orada alkışlayan şampiyonlukta bir Hamza Hoca dönemindeki şampiyonlukta alkışlayan bir Çaykur Spor vardı. Bütün maçlar çıkarken futbolcular alkışlamıştı. Yine öyle bir güne gelelim inşallah. Yine öyle maçlar izleyelim. Yani hakemleri konuşmaktan sıkıldık ama konuşmamak için de bir sebep yok.
Hı hı.
Yine konuşuyoruz, yine konuşacağız. Yarın yine konuşacağız. Fakat çok erken konuşmaya başladık. Hani ikinci haftada hakem konuşmaya başladık. 10. haftada konuşuyoruz. Daha 30 haftadan fazla var. 30 hafta var. Kupa maçları var vesaire. Biz inşallah konuşmayız diyorum. Ama dün akşam üzerinde maçın skoruna etki edecek bir hata olduğunu düşünüyorum. Evet, hatalar var. Verilmiş yanlış kararlar var.
Hı hı.
Tartışmalı kararlar var. Ama maçın geneline etki edeceğini çok düşünmüyorum ben.
Peki, çok teşekkür ederiz aktardığınız bilgi ve yorumlar için.
Ben teşekkür ediyorum.
İzleyicilerimize de
Tekrardan Cumhuriyet Bayramımızın 100. yılını kutluyorum. Nice nice yüzyıllar diliyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum.